İyi Parti'den sert mesaj. Millet aç, millet yorgun. İyi Parti Genel Başkan Yardımcısı Hakan Şeref Olgun, Kütahya'dan AKP'ye sert eleştiri. AKP iktidarı ülkede ekonomik krizin konuşulmaması için sürekli her gün gündem değiştiriliyor. Tamamını sonuna kadar izleyiniz. İyi Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Afyonkarahisar Milletvekili Hakan Şeref Olgun, Kütahya'da düzenlediği basın toplantısında Türkiye'nin ekonomik gündemine dair sert açıklamalarda bulundu. Kütahya'nın yaşadığı sorunların Türkiye'nin genel fotoğrafının bir özeti olduğunu vurgulayan Olgun, iktidarı halkın gerçek gündeminden kaçmakla suçladı. Basın mensuplarıyla bir araya geldi. Daha sahaya çıkmadan dahi Kütahya'nın yaşadığı sıkıntıların ülkenin dörtte bir yanına yayıldığını söyleyen Olgun, ülkenin içinde bulunduğu ekonomik tabloyu şu cümlelerle özetledi. Millet aç, millet yorgun. Çarşıda, pazarda, sanayide, tarlada konuştuğumuz herkesin ortak derdi var. Geçinemiyoruz diyor insanlar ifadelerine yer verdi. Tarihin en uzun süren ekonomik krizi yaşanıyor. Olgun, Türkiye'nin Cumhuriyet tarihinin en uzun süren ekonomik krizini yaşadığını belirterek derinleşen yoksulluk, artan işsizlik ve bozulan gelir adaletinin halkın her kesimini etkilediğini ifade etti. Esnafın siftahsız kepenk kapattığını, çiftçinin zararına üretim yaptığını, sanayicinin artan enerji maliyetleriyle mücadele ettiğini söyleyen
Kütahya bu ekonomik sıkışmışlığın en ağır bedelini ödeyen illerden biri. Stratejik konumuyla Antalya, Ankara, İstanbul ve İzmir'i tam kavşağında olmasına rağmen devletin yatırımlarından hak ettiği parayı yıllardır alamıyor. Gençlerimiz iş bulamadığı için Kütahya'yı terk etmek zorunda kalıyor. Nüfusumuz da her geçen yıl azalıyor. Kamuya ait değerli fabrikalar satıldı. Milyonlarca dolarlık gelir ülke ekonomisine aktı. Ama Kütahya bu katkının karşılığını göremedi. Hala bir tane 5 yıldızlı otelimiz yok. Ulusal çapta konferanslara ev sahipliği yapacak bir salonumuz yok. Gelen yatırımcıyı ağırlayacak bir otelimiz bile yok. Oysa bu şehir bir zenginliğin üzerinde oturuyor. Yoncalı'dan Ilıca'ya, Gediz'den Tavşanlı'ya, Emet'ten Simav'a kadar uzanan termal kaynaklarımız, doğru yatırımlar ve etkili tanıtımlarla Kütahya'yı termal turizmin başkenti yapabilir. Sağlık turizmi, rehabilitasyon, seracılık, enerji, her şey var ama irade yok. Eğer Kütahya'ya hak ettiği destek verilse bu şehir sadece kendisini değil tüm bölgeyi kalkındıracak bir güç haline gelebilir.
Aynı şekilde Savunma Sanayi Organize Sanayi Bölgesi projesi Kütahya için tarihi bir fırsattır. Türkiye'nin en büyük bor rezervleri bu şehirde. Makine sanayimiz gelişmiş. Üniversitemizin mühendislik fakülteleri hazır, teknoparkımız kullanılmayı bekliyor. Ancak bugüne kadar somut bir adım atılmadı. Buradan açıkça çağrımızı yapıyoruz. Kütahya'nın stratejik konumu ve sahip olduğu potansiyel dikkate alınarak bu yatırım bir an önce hayata geçirilmelidir. 8 yıldır derinleşen yoksulluk, büyüyen işsizlik ve bozulan gelir adaleti artık hayatın her alanında hissediliyor. Esnaf siftahsız kapatıyor. Çiftçi zararına üretim yapıyor. Sanayici artan enerji maliyetlerinin altında eziliyor. Emeklilerimiz, dar gelirli vatandaşlarımız, gençlerimiz, herkes ay sonunu nasıl getireceğini düşünüyor. Soruyorum size, bu iktidarın bu ülkenin derdine dair tek bir öz eleştiri yaptığını, somut bir çözüm sunduğunu gördünüz mü? Görmediniz. Çünkü onların gündemi halk değil, kendi iktidarlarını korumak.